El fren tuşu bulunan araçlarda arka fren balatası nasıl değiştirilir onu göstereceğim size. Cihazdan pistonların sıfırlanması servisten önce adımını uygulayacağız. Zaten cihaz size tüm şeyleri söylüyor. Motor kapalı, kontak açık, arıza yok. Tamam diyorum. Şu an pistonu geriye çekiyor. Merkezi geri itekledik. on üç tek yardımıyla merkezin şu arkadaki cıvatalarını gevşettim ben. Zaten pistonu da iteklemiştim. Şimdi sizi göstermek amacıyla içerideki fren merkezinin pistonunu şu tornavidanın ucuyla gösterdiğim yere arkaya doğru itekliyorum. Şu an dayandı. on üçlük cıvataları söküyorum. Şimdi balataları çıkartıyorum. Bu balatalar elinize çıkmazsa tornavida yardımıyla çıkartabilirsiniz. Şimdi aracın diskini ölçeceğim. Diskin kalınlığı da kurtarmıyorsa eğer arka diskini de değiştireceğim. Aracın diskini ölçtük. Disk ince ve yüzeyinde bozulmalar var. Diski de değişiyor. Diski değiştirmek için de fren merkezinin bağlandığı fren kaliper ayağını M on dörtlük cıvatalarla söktüm. Diskin burada otuz torsluk bir cıvatası var. Disk cıvatası. Bunu da çıkartıyorum. Ardından diski alacağım. Normalde disk bu kadar kolay çıkmaz. Bunu çekiçle arkadan vurarak çıkartmanız gerekir. Yeni diski takmadan önce de bu diskin bastığı yüzeyleri temizlememiz gerekiyor. Tamam, yeni diski takmaya hazır. Sökme işleminin tam tersi şeklinde geri sıkıp toplayacağız. Şimdi yeni diski taktım. Kaliperin cıvatalarını da sıktık. Balataları oturtacağım yerine. Bu balatalarda yön yok. Arkaya da takıyorum aynı şekilde. Bu merkezi takmadan önce kaliper pimlerini yağlamam gerekiyor. on üç tek veya on üç tek cırır, hangisi kolayınıza geliyorsa onunla sıkabilirsiniz. Tüm işlem bittikten sonra pistonların sıfırlanması servisten önce işlemini servisten sonra olarak değiştirip testi başlatacağız. Şimdi motorları geri itekliyor. Şu an araç sürüş modunda. Bilmeyenler için de şöyle bir bilgi vereyim. Bu disk balata tek taraflı değişmez, takım olarak değişir. Bilmeyen müşterilerimiz olabiliyor bazen, tek tarafını değiştirelim, neresi bitikse diyenler de olabiliyor. Fren grubunda disk balata sağ sol ve ön arka takım olarak değişir.